Ben bir zamanlar gençken Formula 1 seyrettim, genç yaşlarda diyeyim. 2000-2004 arası Ferrari 5 defa pilotlar şampiyonası ve takımlar şampiyonluğunu kazandığında her zaman Schumacher'in takımı nasıl ileri taşıdığı anlatılırdı. Söylem şuydu yani. Schumacher bunu iki şekilde yapıyordu. Biri olağanüstü sürüş becerisiyle otomobilden maksimum alarak, ikincisi de takımı etrafına toplayarak ve otomobilin geliştirilmesine katkı yaparak. Öncelikle şunu söyleyeyim, Schumacher'in Ferrari'de şampiyon olması 5 yılını aldı. Tabi 99'da ayağı kırılmasa yine şampiyon olabileceğini, bunun 4 sene süreceğini söyleyebiliriz. Şimdi bugünkü bakış açımla benim Formula 1 gibi bir yerde bir pilotun, atıyorum basketbolda geçtiğimiz sezonun MVP'sini alırsanız veya iki tane bir yanına bir All-Star koyarsanız vesaire iddialı bir takım haline geliyorsunuz ya, bir pilot sizin kaderinizi ancak belirli bir oranda etkileyebilir. Ne kadar sağlam bir kaynak olarak alırsınız bilmiyorum ama Eddie Irvine biyografisinde Schumacher'in üstün sürüş becerisinin geri bildirim vermesi engel olduğunu söylüyor. Schumi rakiplerine kıyasla zayıf kalan, sürmesi zor F310'u test için garajdan çıkarıp geri geldiğinde her zaman her şey gayet iyi dermiş. Sonra Irvine aynı ayarlarla piste çıktığında Schumi'den bir saniye yavaş turlar ve torbayla şikayetle garaja dönermiş. Ve denir ki Ferrari'nin Barrichello'yu almasındaki en büyük nedenlerden birisi de otomobil ayarlamasındaki becerisi. Bir zamanlar Irvine ve Barrichello Jordan'la takım arkadaşıyken Irvine o yıllara dönüp baktığında her zaman otomobili Barrichello'nun ayarladığını söylüyor. Bir manada dönüp baktığımızda yine bu Irvine'in iddiası. Rubens Barrichello'nun Schumacher'e kendisinden kıyasla daha yakın olmasının sebebi özellikle yıllar ilerledikçe de aslında otomobili kullanılabilir hale getirmedeki becerisi. Yani bir anlamda Barrichello gerçekten de hani bir spor takımındaki rol oyuncuları vardır ya şampiyonluklarda büyük rol oynayan, öyle bir rolü var Ferrari'de. Ben bunu destekleyen bir şey söyleyeceğim. En iyiler her şarta her zaman adapte olabilir. Bu yüzden aslında otomobil ayarlama öyle pek muhteşem parlak fikirleri yoktur yani süper pilotların. Bunu aslında çok alakasız gelecek size ama simülasyon yarışlarında da test ediyoruz. Finli bir takım arkadaşım vardı mesela. Yani ne setup versen kullanıyor adam. Otomobil nasıl diyorum? Yes diyor. Sadece dediği şey bu. İyi mi diyorum? Yes diyor. Kötü mü diyorum? No diyor. Bu kadar. Her şeyi sürebiliyor. Bense işte kendi maksimumumu alabilmek için günlerce otomobil dinamikleri üzerine bir şeyler okuyorum. Otomobil ayarlamaya çalışıyorum. Telemetri bakıyorum. Ay, nerede fren yapsam, nerede şöyle yapsam. Adam otomobile bir biniyor ve maksimum hızla gidiyor. Bu anekdot ve benim bu açtığım tartışma bir yana, ben burada sadece pilotların geri bildirimini de değil, otomobil geliştirmedeki etkisini de sorgulamak istiyorum.
Bir zamanlar eskiden pilotlar her zaman çoğunluğu en azından kendi ilk yarış otomobillerini topluyorlar. Zaten sektör de ufak. Çok fazla bir alt serilerde, junior serilerde böyle mekaniker de mühendis de şuydu buydu bulmanız kolay değil. Kocaman garajlar yok. Daha önce bir videoda mesela Hunt'tan bahsetmiştik. Mini Cooper'ını kendi toplamıştı. İşte Ford vs Ferrari'de üstünde durulan Ken Miles'ın işte kendi garajı olmasını ve otomobilden çok iyi anlamasını da düşünün. Bir kere o dönemler otomobiller çok daha basit. Aerodinami resmen göz kararıyla biriyle kahve içerken tartıştığın, ölçtüğün bir şey gibi. Sürücülerin otomobil bilgisi de neredeyse mühendislere yakın ister istemez. Motoru hariç tutuyorum. Bu yüzden Lauda gibi adamların o dönem Formula 1'de takımlarına yaptığı etki fazladır. Ancak günümüzde yüzlerce mühendisin çalıştığı fabrikalarda otomobiller büyük bir çarkın dişlisi olarak ortaya çıkıyor. Yani bu çark kusursuz işleyen bir çarkın dişlisi olarak ortaya çıkıyor. Artık tüm marifet şef tasarımcıda, baş tasarımcıda da değil. Büyük bir kurumsal yapı ve şirket düşünün. Formula 1 takımları da çok farklı değil. Demek istediğim şey şu. Yarış kazanacak otomobili takım pilota verir. En iyi otomobil en iyi pilotla şampiyon olabilir. Bunu şimdi geçmişte polemik yapmak istemediğim birkaç şampiyonda da görüyoruz. Ama en iyi pilot tepeden yarım saniye yavaş griddeki 3. otomobiliyle göğüs göğüse rakiplere çarpışabilir ama büyük ihtimalle dünya şampiyonu olamaz. Evet, Vettel özellikle 2018'in son yarışlarında gerçekten işleri berbat etmiş olabilir. Fakat bunu da griddeki bariz en iyi olan otomobile yapmadığını unutmayın. Ferrari hep böyledir ama 79'dan bu yana 40 yılda kaç tane dünya şampiyonları çıkarmışlar. Düşünün yani. İşte Scheckter 79, Schumacher var. 2000 sonunda, 2000-2004 arası, 2007'de Kimi Raikkonen. Bu son derece geleneksel, bütün o kültürü yüzünden kendini beğenmiş, bir anlamda da aslında kabile kafasıyla yönetilen <laughs> hantal bir kurumsal yapı düşünün. Ferrari her yıl Formula 1'de olsun. Yine o her yıl en büyük bütçe ve imkan kendilerinde olsun. Böyle yani, onu demeye çalışıyorum. 79-2000 arası tek bir tane pilotlar şampiyonluğu gelmesin. 89-99 arasında bir tane takımlar şampiyonluğu gelmesin. Zaten son 11-12 yılda da neler yaşandığı ortada. Tıpkı Vettel gibi daha önceden Ferrari'deki miladını dolduranlar arasında tarihin en genç baş tasarımcılarından olan Aldo Costa da var. Costa 2011'de Ferrari'den ayrılıyor. 2013'te Mercedes'leri tasarlamaya başlıyor. Mercedes'in zaten geldiği nokta ortada. Yine 2016'da James Allison eşini kaybettiği için teknik müdür ailevi problemleri sebebiyle takımdan kopuyor ama 2017'de geri dönüyor o ruh halinden kurtulup ve Mercedes'te aynı görevi yürütmeye devam ediyor. Dediğim gibi Mercedes'in ne kadar başarılı olduğu ortada. Ama buradan bunun nedeni bu adamlarda demeye çalışmıyorum veya Ferrari bu adamları niye bıraktı demiyorum. Geçerli sebepler var. Yani biriyle belli bir süre çalışabiliyorsunuz. Başarı gelmezse bir değişikliğe gidiyorsunuz. Burada anlatmak istediğim şey şu. Size şampiyonluğu getiren sadece bir pilot değil. Büyülü bir şekilde arabanızı değiştiren bir pilot değil. Müthiş setuplar yapan sadece bir pilot değil. Müthiş bir otomobil geliştiren de pilot olmadığı gibi Süper deha kabul edilen bir baş tasarımcı veya işleri kusursuz yürüten bir teknik müdür değil. Biz F1'in arka planına baktığımızda fanlar olarak, dışarıdan bakan gözler olarak, ki bize sunulan yorumlar da öyle. Biz o yüzlerce mühendisin çalıştığı, saat gibi işlemesi gereken her an büyük fabrikaların detaylarını görmüyoruz. Yani tabii ki biliyoruz, çok büyük fabrikalar var, işler nasıl işliyor az çok fikrimiz var, merak ediyorsak takımlar bile video yapıyor bununla ilgili. Ama biz sonuçta gidip oradaki her ekibin başındaki kıdemli mühendisin veya junior mühendisin analizini yapmıyoruz. Ekipler artık çok büyük. Bu otomobil tasarlama ve parça üretme işi eskisi gibi değil. Yani bölüm bölüm, departman departman birbirlerine aktararak yaptıkları işler var. Yöneticinin işi de oradaki bu çarkın düzgün döndüğünden emin olmak. Ama ben şu an mevcut şartlarda müthiş yetenekli bir şef tasarımcı olsam diyelim, o pozisyona gelmiş olsam kötü bir takımda Formula 1'de, kötü derken hani alt seviyedeki bir takımda Ferrari beni transfer etmek istese orada bir ekip yönetip işte tasarım yapmak ister miyim bilmem. Bilmiyorum yani. F1 aslında gerçek bir takım oyunu. Bana bazen soruyorlar, çok haklı sorular yani, bu tartışması yapılması gereken bir şey. Bir F1 takımı diyorlar. Neden takım yani? Takım arkadaşları birbirine karşı yarışıyor bu işte. Böyle takım olmaz. Ama aslında diğer takımlardan, diğer bütün sporlarda eşi benzeri görünmeyen bir şekilde 300-500 kişi fabrikada o tek otomobilin performansı, o takımın işte maddi olarak çarkının dönmesi vesaire için çalışıyor. Yüzlerce mühendise indirgeyim sadece. Sadece otomobilin performansı için çalışıyor. Diyelim yani diğer sporlara bakın, scoutlar oyuncu buluyor ama oyuncunun sahada nasıl oynayacağını etki edemiyor. Medikal ekibiniz olsun, sakatlıkları engelleyebilir, sakatlıkların erken iyileşmesini sağlayabilir ama bu yine <laughs> oyuncunun genetiğiyle veya kendine nasıl baktığıyla alakalı. Yine teknik ekibi ve kadroyu toplasam bunların da hani Amerikan futbolu gibi devasa bir oyunu örnek alsak, işte savunma koçuydu, hücum koçuydu, pozisyon koçlarıydı vesaire desen F1'deki mühendis ekibine ulaşmıyor sayı olarak. Ben bunca yıl Formula 1 izledikten sonra şunu fark ettim. Eskiden hiç önemsemezdim bile. Jean Todt, Toto Wolff ve bizim hileci olarak andığımız Flavio Briatore'nin aslında çok büyük rolleri var takımların başarılarında. Flavio Briatore Benetton'la iki tane dünya şampiyonluğu kazanıyor. Sonra ara veriyor, Renault ile geri dönüyor ve Renault ile iki dünya şampiyonluğu daha kazanıyor. Ve Renault'un o dönem rakibi olan Ferrari, McLaren, hatta Toyota kadar bile bütçesi yok. Ya 3'te 2'si bir bütçesi vardı diye hatırlıyorum. Ciddi bir fark vardı. Çok ekonomik bir şekilde yönetiyor takımı ve doğru pozisyonlara gelmesi gereken adamları getiriyor diyeyim. Liderlik maalesef her zaman bilimsel örneklerle, somut örneklerle açıklayabildiğimiz şeyler olmuyor. Mesela Jean Todt örneğini verelim. Jean Todt öyle alelade bir şekilde göreve gelmiş bir adam değildi. Hem kendi yarış deneyimi, yarış hevesi vardı. Hem rally takımlarının başında olmuş ve spor otomobil şampiyonlardaki takımları yönetmiş bir adamdı.
Benetton'dan getirdiği kadro daha sonra Ross Brawn ve teknik müdürü Ross Brawn ve dönemin en iyi tasarımcılarından olan Rory Byrne ve Schumacher'le ekibi de Jean Todt kurdu. O Ferrari takımı otomobil geliştirmeden tasarıma, pit stratejilerine, sadece pit stopların süresini demiyorum, iyi işlemesini demiyorum, pit stratejilerine kadar bir Formula 1 takımı kusursuza ne kadar yaklaşabilirse o kadar yaklaştı, onu diyebilirim. O döneme şahit olmaz. Yani harbiden o yenilmez vibe'ını hissediyordunuz yani. Ya 4 pit stopla yarış falan kazanıyordu Schumacher işte o yakıt ikmali olduğu yıllarda. Millet tek lastikle kolayca yarış bitirdiği bir dönemde 4 pit stopla yarış kazandıkları yarış var risk alıp. Ben birkaç kaynakta Arrivabene'nin Kasım 2014'te göreve geliyor. Ve 2019'da Binotto'ya bıraktı yerini. Zaman zaman fazla duygusallaşıp milliyetçi davranışlar sergilediğiyle ilgili bir şeyler duydum. Bir iki farklı kaynaklardan ve bu fikirle beraber takımı İtalyan mühendislere emanet etme gibi bazı takıntılı davranışlar sergiliyormuş. Ferrari İtalya'da milli takım gibi bir şey ve Ferrari'ye bakış açısı Ferrari söz konusu olduğunda insanlar şuurunu bilincini yitiriyor ve anladığım kadarıyla bu problem zaten takımın içinde yönetici kademelerde de var. Yani bir Ferrari ismini taşımak zorundasınız devamlı. Bir Ferrari gururunuz var. En iyi siz bilirsiniz, en iyi siz yaparsınız. Ama diğer yandan bu sporun beşiği hala Britanya adasında ve İngiltere'de en büyük yetenek havuzu orada mühendisler anlamında. Ve takımların çoğunun da merkezi hala İngiltere'de. Buradan dönüp baktığımızda aslında işin ne kadar çetrefilli olduğunu görüyorsunuz. Yani siz Sebastian Vettel olarak Fantastik Dörtlü adını almış olan gruba giriyorsunuz. Ferrari'ye gidiyorsunuz. Bir şeyleri değiştirmeyi umut ediyorsunuz. Ama aslında ne kadar karışık bir olay örgüsünün içine giriyorsunuz ve olay örgüsünde o takımın zaten bu konuda problemleri var. Orada yarışmak ayrı bir baskı. Bu Vettel'in suçu değil özetle. Tıpkı geçmişte Prost'un suçu olmadığı gibi. Tıpkı Alesi'nin hani biz bazen yeteneklerini gösteremedi Ferrari yüzünden ve harcandı gibi kabul ediyoruz. Tıpkı o senaryoda olduğu gibi. Belki Schumacher de eğer 99'da takımlar şampiyonu gelmese 2000'de dünya şampiyonluğunu kazanmasa pilotlarda takımdan ayrılacaktı ve böyle bir Schumacher Ferrari mirası anmayacaktık biz. F1'de bu küçük detaylar her şey olabilir. Biz saatlerce pilotların performansı üzerine konuşuyor olabiliriz ama asıl olay o bizim anlamadığımız, dışarıdan bakarken göremediğimiz o 500 kişilik fabrikada dönüyor. Bir de Formula 1'de şöyle bir şey var yani bir catch-up mekanik var resmen. Geride kalanı yetiştirmek için bir sistem var. Kurallar öyle regüle ediliyor ki biri çok öne fırladığında hemen değiştiriliyor ki arkadan gelen takımlar öndekilere yetişebilsin. Bütün bu politikaları bir yana bırakalım. Hani FIA'nin taraflılığı falan filan çok konuşuluyor. Ama bence Ferrari'nin 10 yıllık süreçlerde kazanmamak gibi bir mazereti olamaz. Bu bana çok mantıklı gelmiyor. Yani 10 yıllık süreçlerde en az 2-3 yıllık dönemlerde takımlar ve dünya şampiyonluğunu kazanmak zorunda Ferrari. Çünkü hiç Formula 1'den çıkmıyorlar. Sürekli bu teknolojinin ve devinimin içindeler.
Ve her zaman en tepedeki bütçelerden birine sahipler. Tabii bu sürekli Formula 1'de kalma hali onları da yoruyor yani. İşte Mercedes gibi çıkıp girmesi çok daha zor Ferrari. Formula 1 deyince Ferrari geliyor aklımıza. İşte Toyota beceremedi gitti. Böyle bir lüksleri yok. Beceremedikçe 10 sene 15 sene o kahrı çekecekler. Yani böyle bir dezavantajı olduğunu da kabul ediyorum. Muhakkak düşüşler yaşanacaktır ama bunu da dediğim gibi yani bu pilotlar ve mühendisler de şunlar da bunlar da kritik pozisyondaki adamlar üzerinden tekil bir şekilde açıklayamayız. Ferrari olmak, sürekli o kültürü yaşatmak, devamlı kazanma baskısı yaşamak imkansız yani. Çok zor. Ve F1 olduğu müddetçe dediğim gibi Ferrari de olacak. Ama bu içinde bulundukları kültürle bir şekilde bu pilotlar gelip gidiyor falan filan ama efektif dişliler oluşturma konusunda orta noktayı bulmak zorundalar. Çünkü 40 yıllık geçmişine baktığımızda 70'lerin sonundan bugüne gelen o 2004-2000-2004 arasındaki efsane şampiyonluk anılıyor ama ben çok başarılı bir takım görmüyorum yani. Büyük ölçüde başarısız olmuş, sürekli başarısız olmuş. İsmi büyük ama çok para harcayan ama bir türlü başarıyı bulamayan bir takım görüyorum.